Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu Build a Boat'taki yeni taktiği göstereceğim. İlk önce şu bloğunuzun olduğu yere girmeniz gerekiyor. Oradan oyunu bitirme bloğu var ya. Şu yeşil. Heh. İşte onu seçin. Eğer sizde oyunu bitirme bloğundan yoksa tahtadan yapın. Böyle yaptık. Şimdi nerede? Bunu alın. Bunu böyle düz çevirin ve koyun. Sonra şu bloktan alın. Bundan. Ekranınızı böyle iç yapabilirsiniz. Koyun içinize. Böyle bir görüntü olması gerekiyor. Zıplayamaması gerekiyor. O zaman olmuştur. Böyle fırlatıyorsunuz. Ve böyle zıplayınca uçuyorsunuz. Havada kalıyorsunuz. Böyle böyle para kasabiliyorsunuz. Böyle biraz daha hızlı gidebilirsiniz siz. Ben yavaş gidiyorum. Oyunu 2 saniyede bitiriyorsunuz. Çok kolay. Şöyle zıplayalım. Şöyle şöyle çıkalım. Tamam. Şimdi sadece yapıya tıklayın düşmek için. Yapıya tıkladınız mı düşüyorsunuz. Ve sandığa ulaşıyorsunuz. Düşmek için yaptığınız yapıya tıklayın. Böylece düşebiliyorsunuz. Oyunu bitirdik kolay bir şekilde. Bence bu taktiği denemelisiniz. Ama size kalmış. Neyse, görüşürüz.